aynı zamanda karanlık geçmişiyle de ünlüdür. Ve bu karanlık geçmişin en dikkat çeken figürlerinden biri Orhan Yaşar'dır. Halk arasında tanınan adıyla Eğri Orhan. Peki bu adam kimdir ve Savaş Satış karakteriyle gerçekten bir bağlantısı var mı? Orhan Yaşar 1977 yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. 2005 yılından itibaren suç dünyasında aktif olarak yer almaya başlamış ve çeşitli suçlamalarla gündeme gelmiştir. Özellikle Seyhan ilçesinde 19 ayrı olaya karıştığı belirlenmektedir. Bu olaylar arasında çete kurmak, adam öldürmek ve adam öldürmeye azmettirmek gibi ciddi suçlar bulunmaktadır. Eğri Orhan bu suçlardan dolayı uzun süre aranan bir isimdi. Adana Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı operasyonlarla yakalanmış ve çeşitli suçlardan hüküm giymiştir. Özellikle 2011 yılında alacak verecek meselesi yüzünden bir oto yıkamacı ve oğlu için ölüm emri verdiği iddia edilmiştir. Bu olayda 31 yaşındaki Okan Özden'in öldürülmesi ve 63 yaşındaki Mustafa Özden'in yaralanması sonucu